Vücudumuzdaki boşaltım sistemini açıklıyoruz. Üretra, idrar kesesi, üreter, böbrek, sağ böbrek. Diğer tarafta sol böbrek, üreter, üreter de idrar kesesine bağlı. Kanımız var. Kanımızın içerisinde kan, idrar, su ve vitamin var bu tarafta. Burada su, idrar, kan ve mineraller de mevcut. Evet, kanımız vücudumuzun içinde dolaşıyor. Damarların içerisinde dolaşıyor. Ve kan böbreklere geliyor. Evet. Böbrek geldi. Kanı de geri damara veriyor, süzmüyor. İdrarı süzdü, üretere verdi. Suyu üretere verdi, vitamini almadı. Evet, kan, süzülmeyen kan geri damara geçti. Evet, diğer kan grubu geldi. Böbreğe geliyor. Böbrek suyu süzdü. İdrarı süzdü. İdrar kesesine doğru yola çıktı. Kanı süzmedi. Kanı süzmedi. Evet, su ve kan geriye gitti. Şu an idrar kesesi bayağı doldu. Doldu mu idrar kesesi?
Evet.
Evet, doldu. Ne yapacağız?
Üretraya gönder.
Üretraya göndereceğiz. Üretra, sen ne yapıyorsun?
Boşaltım.
Boşaltım. Yani vücudun dışına mı atacaksın? At bunları vücudun dışına. Evet, idrarı, suyu, vitamini üretra vücudun dışına attı. Kan yine vücudumuzda dolaşıyor. Kalan kan. Böylelikle boşaltım sistemini anlatmış oluyoruz.